Bölüm üç Konu on kısım dört. Taş cinsinden olan madenlerin oluşmaları ve renkleri. Ey aziz, hikmet ehlinden olanlar diyorlar ki, şeffaf taşların hepsinin meydana gelişi, yağmur sulan ile yerin derinliğinin farklı bulunan nemlerindendir. Şeffaf, yani parlak olmayan taşların meydana gelişi ise, güneş sıcaklığıyla, su ve yapışkan çamurun kanşmasıyladır. Şeffaf, parlak taşların oluşmaları ve renkli hale gelmeleri yağmur suları, yerin nemi, maden taşlan ile ve mağaralarda yıllarca kalarak ancak madenlerle karışmayarak binlerce yıl orada kalmaları sebebiyle olur. Böylece taşlar, şeffaflık, parlaklık ve sertlik kazanırlar. Hatta bunlar içinde öyle sert olanlar vardır ki, su ve ateşten etkilenmezler. Kırılmazlar. Kıymetli olarak bilindikleri için de asla yerde bırakılmazlar. Renklerinde meydana gelen değişiklik, yıldızların ışınlarındandır. Her yıldız ışıklarım dağlara salmış ve böylece madenleri etkileri altına alıp onlara çeşitli renkler vermiştir. Denildiğine göre, siyah Zahal gezegeninin, yeşil Müşteri gezegeninin, kırmızı Merih gezegeninin, sarı Güneş gezegeninin, mavi Zühre gezegeninin, değişen renkler Utarit gezegeninin, beyaz Ay gezegeninin etkisiyledir. Cevherlerin çok çeşitleri vardır. Bunlar içinde cevherlerin sultanı elmastır ki, o madenler daha sert ve kuvvetli olarak bilinmiştir. Cevherler içinde en kıymetli, yüksek ve saf olarak yaratılmış olup, hepsine üstün ve galip geldiği sırada Hakk'ın gayretiyle kurşundan etkilenir olmuştur. Zümrüt, elmasa yakın bir cevherdir. Ona bakanın gözü nurla, gönlü sevinçle dolar. Onun saldığı ışıktan yılan kör olur ve yılan zümrütü taşıyanlardan uzak olur. Zümrüdün özellik ve sağladığı daha başka birçok faydalar vardır. Yukarıda da ifade ettiğimiz gibi şeffaf taşların oluşması uzun yılların geçmesiyle ve güneşin sıcaklığıyla birbirine kaynaşan su ve yapışkan çamurdan olur. Bu çamur yılların geçmesiyle sertleşmiş ve taş haline gelmiştir. Sıcaklığın tesiriyle sütün yoğurt olması da böyledir. Taşların oluşması yerlerin durumuna göre değişik değişik olur. Şayet yer toprak ve sıcak çamurdan olursa meydana gelen taş normal taş olur, yerin sıcak olması halinde ise tuzlar ve şaplar hasıl olur. Şayet arazi kireçli topraklardan olursa bu yapışkan çamurdan kırmızı, san ve yeşil zaçlar hasıl olur. Şu halde her yerin kendine göre hususiyeti vardır, onları hakkıyla bilen, ondan yaratan Cenab-ı Hak'tır. Taşın bazen su içinde oluştuğu da olur. Buna sebep de suyun yahut yerin hususiyetindedir. Öyle zaman olur ki, bazen havaya çıkan duman zerreciklerinin sıcaklığına soğukluğun tesadüf etmesi giderilmiş olur ve havada taş oluşarak yere düşer. Böyle durumlarda insanlar gökten taş yağdı derler. Bazen öyle zamanlar olur ki yıldırım düşmesiyle taş, demir veya bakır oluşur. Esası üç olan madenin ikincisini teşkil eden taşlardan bu kadar bahsetmekle yetiniyor ve bu husustaki söyleyeceklerimizi burada bitiriyoruz. Üç kısım. Madenlerin üçüncü kısmı, yağlı maddelerdir. Yağlı maddeler bunlarla mukayese edilmiş ve bütünüyle konudan çıkarılmıştır. Çünkü madenler, unsurların ortalama mizaç ve tabiatlarından uzaktırlar.
Bu sebeple de daha çok bulunmuşlardır. Bitki türleri, unsurların ortalama tabiatına madenden daha yakın olduğundan cinsleri daha az olmuştur. Hayvan türü, mizacın itidaline bitkilerden daha yakındır. Bu sebeple de çeşitleri ondan daha azdır. Çeşit olarak da on sekiz bin çeşit bulunmuştur. Hayvanların her cinsine bir alem adı verilmiştir. Bu çeşitlerden biri de insanlar alemidir. Kamil insan, mutedil tabiat ve mizaca sahip olduğu için, onun fertlerinin sayısı başkalarından çok daha değerli ve kıymetli olup, sayı itibariyle de çok azdır. Allahu Zülcelal'in kudret, kuvvet ve sanatının üzerinde tefekkür etmek için madenler hakkında verdiğimiz bu kadarcık bilgiyle yetiniyor ve Yüce Mevla'nın ebedi ve ezeli bir kudrete sahip olduğunu daha iyi ifade etmiş olduğumuzu zannediyoruz. Mevla muvaffak eyleye.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.